bir mol. Birinci çağ kulesine karşı dikkatli olmalıyız. Gerekirse biz bile mızraklı basmalıyız. Hadi bakalım. E? Altın altının yeri çok ters. Ben ama bird'le e göre başlayacağım abi. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Ha. Oduna da çok engel olmaz diye umuyorum. Biraz kötü kurmuş olabilirim. Neyse kurduk. Çok düşünmeyeceğim. Adamın hemen ovosunu açmalıyız e? bir yandan. Sağ. Ari. Farman? sabah şuraya kule kurmayı deneyebilir diyecektim. Çok kapalı sabah bir yermiş. Ha şu ön tepeye kurabilir belki. Şuradan alabilir miyiz? Ne diyorsunuz? İşte bu. Çun. Ee, Oğlum derhiyi de unutmuşum ha. Şaka maka. Hadi bir yolun daha toplasınlar çünkü ne toplamam gerektiğini tam hatırlamıyorum. Hmm. Garip bir harita. Ari. Bu sezon bana çok Moğol geldi fark ettiniz mi? Hani bu ligde Moğollar artmış olabilir. Bence şunu da aradan alalım ya. Rahatlarız. <laughs> <laughs> Altını uzakta. Biz de mızraklı yollasak oluru var. Oh koyunu aldı adamın. Mızraklı yeri yapıyor mu? O önemli. Şurayı hasta küçücük bir kapatsam çok rahat ederim. Fark ettiniz mi? Ve yap, yani yapacağım. Bu adam ovosu nerede? Farman Savara Hamirapan. İkinci öncü mü çıkarmış? Yok. Buraları topladı o zaman. Çok buralarda oyalanmayalım. Obasına bakalım adam. Oo, siz ciddi misiniz? Boşa işçi çıkarmışım beyler. Hayırlısı diyorum. Bence altında çok oldu bu kadar işçi bu arada. Bu ilde order falan hep unuttuğum için. Ovos'u çok güvende Altını güvensiz. İkinci çağ baskısı bu adama iyi gelir. Şimdilik bir şey yapmamış gibi duruyor. Emin olmak için bakıyorum. Ama da. Yok. Abi. O zaman abi yolumuzda gidelim. Yolcu yolunda gerek. Şurayı da kapattım hani böyle arkadan gelip kurumaya niyetlenir mi gibisinden. Ş abi. Abi. Öbür simgeyi mi diksek ne diyorsunuz ama altın toplamamız gerekecek. Yani keşke Türkçe'de doğru olsa kaç altına çıkıyordu? Bildiğimizi bozmasak mı ya? Bildiğimizi bozmasak mı ya döndüm en son. Okçu atlı yaparım. Bozmayalım ya biz imam yerimizi yapalım standart. Mutlu mesut yaşayalım. İnanç kubbesi he? Şöyle bir yer daha. Iyi. Hadi bakalım. Zorlu bir oyun bizi bekliyor çünkü Delhi'yi de çok hatırlamıyorum. Aha ikinci kutsal da tepede. Abi bu tepeyi almak zorundayım. Bu tepede çok adama doğru. Benim için giriş buradan var. Buradan var. Ya benim için çok dolambaçlı bir yol. Köpek gibi saldırgan Burası. oynamam gereken tamam. bir oyun görüyoruz. İşte. Hadi bakalım diyorum. Diğer yiyecek kaynaklarını da en kısa zamanda açalım. Bu araştırmayı da unutmuşum. Süper gidiyorum demek ki. Ee, neyse. Çağ atlayana kadar belki de araştırır. Şu iki araştırmayı erkenden almamız iyi oldu. Ee, hadi bakalım. Delhi'yi özlemişim. Bir şey değil mi? Beleş araştırmanın tadı bir başka. Yani şu birdleneri iyi avantajlı toplamak Birçok konuda iyi. Rakibin ne gittiğini göremedik ama atlı okçu kombinasyonu iyi gider bu rakibe. Bence. O yüzden yiyeceğe de geri yönelmem gerekiyor. Şu arkada birdlenler var. Yani şurayı şöyle çitle kapatmalıyım iyi askerlerle bence. Okçu yeri yapacağız. Çok odun lazım. 10 oduncu var. 12 oduncuya kadar yolu var. Adam bizden önce bile atladı yani asker çıkarmadığının bir göstergesi. Şimdi tamam. ne asker çıkarıyor gidip ona da bakmalıyım. Abi. Haritayı da açmalıyım. E? Her şeyi yapmalıyım. Biz 4 ile atlamıyor muyuz? Atlıyoruz. Hadi bakalım. 11 10 bakalım. ha yiyeceğe hani Bir börtlen daha arkadaşlar. Abi. Bağımsız ticaretin Abi. yeri kötü zaten yani onu çok ciddi ya. Adam hızlı 3 yapar mı?

çok aşırı da avantajlı değil anlayışım. ama çok da kötü değil. Şurayı şöyle kapatırız. Hızlıca. <laughs> ıı, yes, imam boom. Tamam be o. Kar. Ben ra kahem. Arastay kar. İlki hatta şuraya gitsin kapatsın bence şimdiden şöyle. Bir rahat ederiz. Sonra da rakibe bakalım. Biz domuz yiyemiyorduk. Müslümandık. Hızlı 3 yapalım. 3. çağda derhi hop Yapabiliriz abi de. Temel askerler askerle rakibi yoklamakta fayda görüyorum. Hızlı 3'ünü de çok bilmiyorum derhi kardeşimizin şimdi. Yalan olmasın. Hızlı üç dedik ama ha. Okçuyla geliyor güzel Görmemiz iyi bile oldu bence Geçemez değil mi? Hem Börtlen'i de güven alır Come <laughs> on,

امرتان چه خرادتان چه آری زیر به خمان گرد اوی اوی شمار همی روم شکار کشید سب به زین اندر شبید Bizim hibrit bir orduya geçmemizde de fayda var. Bali. Marin. کمان کش سواران تا کنی سواران کمان کش آروس سواران جون کشی بی گمان همان. سواران آم... آماده جون بی تیر افکنان بس کمان کشان این همین شنوم بکشن هر جنبی زیر بارا کم خواهر کرد کشی چهاران حاضرم راه بند به سام چابک سواران نه سواران تا حاضر بیفت فرمان شما به زین اندر شوید سر کمان کش بدان زویر اینجا راه همی افته آراسته همی شنوم آماده باشید امرتان آن انجامی کشید سواران سر سر کمان حاضر علی خواهم کرد کمانکش آماده به شما کمانکشان کمان آماده است مارو کمانکش آماده حاضرم اطاعت کنم مراد پارسایی مرکام های مندر و حاضر افتاد گاه های افتاد آم... آراسته سباران جنبی آماده باشید سبر بزین اندر کمان آم... کشان ای نک بلی کمان کشان آراسته کمان کش آماده جنبی سب اینا کمان که بلی آراسته امرتان حاضر اطاعه بیدرن خواهم کشید کم جنبی زیر افشنم به ساها چابک سواران مه ها آمده با کمان سواران مرا آم سواران جنبید کمان جشان کمان جشان جلو روی کار برای کردن کشید کمان کبید کمان سواران آتاخت کنید حاضرم اطاعت کشید کم فرمان کمان کشم خمام گشت ماریل را همین سازم کمان کشم بدان سوی به سامان آمو بلی اینک کان تو کرد زه به تیر آراستم فرمان همی رسد آماده باشی کمان کش سواران آ... به زین اندر شوید همانا نیزه ور جای دگر همی رو امرتان مرادتان انجامی دست کمان آما تمام گشت بر. فرمان برید جنبید سپاهیان تپاهیان کمانکش کمان کش آماده کشید کشید مردان همین شنوه ام رویم همین کنم چوردان گیشش یک دیمه اون بو جغرافیا دا چون سکنتلی ایم کشید کمون کشان ساخته همین ها راسته دبی به سامان باهی حاضر راهب آماده می فرمان شما کمان ولی گوش دهید آری آماده فرمان صبر هم کمان کش تمام آری آم صبر مرخیش را آب. آماده باشید بلی اینا کمی جنب بعضی راه افتید کمان کشان آرافت مرنید هم زکن کشی بدان زویی رفت بکشان آرا کمان سر نیت راه روی سواران چابک سواران کمان جنبی سپاهیان مردم برمان ها خورسنده فرمان شما کمان آماده فرمان بری بس... بس... ن... آماده بلی امرتان سر چابک سواران مهمیز ها گیدیارم آدم ها همیشه نبم

Come atlamalıyım farkındayım, Çağ atlamalıyım, farkındayım. <laughs> Şu adama bir giremedik. Sefahiyan tamamcas. Hamigi آماده باشی. Khub market dikiyorum. آمده باشی کشی سواران اطاعت همین شود مرخیش همین انجام آراسته اینا شو آدمین کایناکلارنا بی باکیش فرمان شما کار برای کرده راه همی افتاد به کارم همی رسد سواران آماده کمان کش بی گمان فرمان عمل همی کنم فرمان عمل همین کنم صبر چابک سواران اینک کار به سام آرا چابک سواران مهدیس ها سوار آرا

آماده باشید بیگمان آراست کرد کشید رفید مردان حاضرم کمان کشان اینک سواران آمده ها نیزه ها حجوم برید هدایت من کنید هنگام جنده شبه برادر آماده کمان کشان همین سر اتاق کشید جنبید جنبی، سپاهیان آراسته، آهی امر ما نیزه و کمان کماندار همین جنبه من شما راه همی افتم <تصفح> مردم فرمان ها همان که کم كم... سبر ها کنی آقا نیزه و کار مر این را مرا بر آری آراسته چابک سواران مهمیز ها به سامان فرو به فرچه با. کار. بکشید. صبر. نه همین شناوام. توقف کنید سواران. اینک. سواران، جنبی تمام کشان اینک. نیزه را گوش دهید. آهی. فرمانبردارم. اینک رویم. آماده شدید دردی ارمان شما. آماده. سواران آماده. سخت زنین سواران جندین فرمان همی برم کی تیر خوردن همین خواهد کوششی خوب زمن هنگام فرمان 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 همراه هم شدید فرمان ها همین طبق فرمان شما فرمان نیزه بنام فرمان بوها. آماده فرمان پیش چابک سوار فرمان سوار شویم نیزه چه باید کن بر مراد شما بخ... فرمان فرمان بردارم حاضرم اطاعت کنم حاضر آن انجام در خواهد شد امرتان پارسایی مرگامو یه بندر آمان افت کنید هم مرادت همینطور که بفرمودی یقینا حاضر کار هنگام کار طبق فرمان هنگام کار بر مراد شما همیگان. همگان همگان شبید همگان Arman Han, bu deliği. Şurayı görüyorsunuz. Şuraya basmam gerekiyor ama 3 dakika var. Tamam, iyi gidiyoruz. Boşlar <laughs> ama itaatkın. Baahurmat

Bestam <laughs> araştırması bile almış ya artık. İşte kurtarıcılar geldi. <laughs> چه باید کنم؟ فرمان بردار باش هر کابوت هم هم شوید اشرافون بولم آیی سپاهیان دلیر حاضر به حرف من پیش روید حاضر کندر هم ده آنجا بهر شما آن را خواهم ساخت مران فرمان های نو همی رسد انجامیده خواهد شد Hama tavajjoh farmayid. Farshik khordani Hemen Hamad Bayat bayad jayi ravim. Hingam farman. Farmonhay-e nau hamirsat sepayani khatamgi davara. Hamid Junbi, bakht junbidan bawad. Che bayad inak maran ra gohan. Bon shorstan Burada yine deneyecek, darda deneyecek. Bizim bir de kuşatma ihtiyacımız var da.

Aa ben de diyorum. Şey bizim relik adam kayıp. Adam GG bile yazamadı. İşte bu. Geçen oyun dedim kafa yorgundu. Bak bu kez nasıl hem işçiyi unutmadım, Eko'yu unutmadım. Osmanlı biraz zor bir ulus. Bunu kafaya koyalım. Delhi. Marka bir oynayışım var Delhi'de ya. Kabul edelim. Çok temiz. Adamın antisini gittim. Crossbow'unu vurdum. Sırf dikkat dağıtmak için attı koşturdum. Bence demirciyi güzel yıktık. Ya şu altına engel olamadım arkadaşlar ya. Alan kötü. Ya arazi adama çok hizmet etti gibi geldi bir yandan. Ben de kendi hizmetime çevirdim ama şuralara kapandım. Kutsallardan iyi altın kastım fark etmişsinizdir yani. Sırf kutsaldan gelen altınla bir de işte relik topladık da toplamadık işte. Onları koymayı unuttum. Bir relik işini yönetemedim. Delhi'de çünkü... Genelde ben 3. çağı çok uzatmazdım ki gene aslında bir bakıma 3'e çok uzatmadık. Hmm, güzel oynadık ya. O ilk çağ saldırısını çok güzel bastırdım bence. 3 ee, 3. çağı çok iyi idare ettim. Ya inanılmaz bir ordu yığdık. Kaliteliydi. O Altay Bey merhabalar. Psikolojik danışman. Kılıççılar yanlış yere gidiyor. Ha evet bir ara yanlış yere gittiler evet. Ha, acil durum için burada durmaları da iyi oldu. Ben adamın şuralara baskın yapmasını bekliyordum da hep taş toplayamadım. Ee, ona da işçi nereden millet yetiştiriyor? Ben odunumuz çoktu bizim. Evet. Biz bir noktada odunu taşa çevirmemiz gerekiyordu. Ya diyeceğim ki zaten şu çok güzel bir nokta. Yani şu bebek gibi imamını bile bırakmışım burada yani. O kadar bebek gibi bir nokta bu. Bunu kabul ediyorum. Şuraya bize bir kale lazımdı. Şuraya bir kale lazımdı acil durum için yine. Onları yapamadık. Şu altınına engel olamadık adamın da Beyzini çok iyi koruyor Moğol. Şu mimariye baksana yani full base korumalı ee... harika. <laughs> Biz artı ikileri almışız bütün araştırmaları alamamışız. Niye alamamışız? Yakıncı saldırısını alamamışız. Ee, uzakçı saldırısını. Önce saldırıları almalıydım. Onu unuttuk. Ha bir de buradaki araştırmaları komple unuttuk. Ee, Türk kılıcı olsa. Çok çok rahat ederdik yani Türk kılıcını keşke alsaydık şimdiye alırdık ee, ar saldırımız artacağı için inanılmaz bir fayda sağlardı bize artı saldırıyla. Delhi de bunları unuttuk benim değerlendirmem bu. Artı 32'mizi aldık Cık, yarasın diyoruz. Doğru Delhi çok ah topat olmak lazım aynen her şeye böyle hentai gibi sarıp e, sarmalamak gerekiyor belki de. Güzel oyundu ya. Deminki adam mesela bu oyun işle yenebiliriz ama ticaretine de engel olmak lazım yani biraz haritaya göre. Şimdi ama Fransız geçidi de Delhi için güzel bir harita. Osmanlı'da şeyi yönetemedim ben işte ya. O orayı base'i unuttum. Koyun ne oldu? Şu ne oldu? Bu ne oldu derken bir önceki oyun biraz mutsuz geçti bizim için. 1v1'e doydum ben. Ne diyorsunuz? Hentai güzeldir arkadaşlar. Hentai de güzeldir. Hentai